Arkadaşlar merhaba. Eğitimlerimize Rustik ile Ray ve Korniş siparişe devam edeceğiz. Yine seçeneklerimizden Rustik seçiyoruz ürün gruplarımızdan. Oda bilgisini giriyoruz. Mesela en bilgisi girelim. Mesela Rustik için 150 olsun enimiz. Varsa stok seçiyoruz. Yoksa bilgileri 50 doldur diyoruz. Şimdi model seçiyoruz. Bunlar nedir? Tekli işte, tekli raylı, işte çift ray, tekli çift raylı, çiftli gibi bir sürü model seçeneğimiz var. Mesela tekli raylı ya da tekli seçelim. Mesela biz işte desen giriyoruz. <coughs> Rustimizin desenini mesela silver diyelim. Silver S702 olsun. Rengimizi seçiyoruz. Yazıyoruz daha doğrusu. Sarı antik yazalım. Örnek veriyorum. İşte birim fiyatımızı dolduruyoruz. 500 lira olsun. Halka ve klips seçeneklerimiz var arkadaşlar. Burada işte yok diyebiliriz. Standart diyebiliriz. Ahşap seçebiliriz. Metal seçebiliriz. Biz halka ve klipsimizi standart halka ve klips seçelim. Gördüğünüz gibi toplam bize maliyeti çıkarmış oldu. Varsa notlarımızı yazıyoruz. Mesela rustik not yazalım. Ve bundan da iki tane olsun. Öyle seçelim. Ekle dediğimizde <clears throat> kontrol edelim. Eklemiş mi? Evet. Desenimizi, modelimizi, en, renk, halka ve klips, birim fiyatımız, toplam fiyatımız, genel rustik sipariş toplamımız ve notlarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rustik not diye yazmıştık. Bunların hepsi çıkıyor. Bir de ray ve korniş ekleyelim. Yine o da bilgimizi dolduruyoruz. Çeşit seçiyoruz. İşte plastik ikili, üçlü, dörtlü, alüminyum mu, oryantal mı? Bunlar da hangisini istiyorsak onu seçiyoruz. Plastik üçlü korniş seçelim. Renk beyaz, gri, kahverengi herhangi birini seçebiliriz. Beyaz seçelim. Arkadaşlar. En bilgimizi girelim. Mesela 105 diyelim. Birim fiyatımız hadi 50 lira olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize 75 lira çıkardı. Niye? Çünkü 105'i 150'ye tamamladı. Fiyatlandırırken 150'ye tamamladı. 150 çarpı 50'den bize 75 lira maliyet çıkardı. Çünkü biz ray ve korniş ayar sayfasında kaçar santim aralıklarla tamamlamasını yani fiyatlandırmasını yazmıştık. Biz oraya kaç yazmıştık? 50 santim yazmıştık. Yani bu program şu anda fiyatlandırırken bunu 1, 1,5, 2, 2,5 diye fiyatlandırıyor. Yani ben buraya 145 yazsam da aynı fiyat çıkacak. Gördüğünüz gibi 105 yazsam da aynı fiyat çıkıyor mesela. Ama buraya mesela 155 yaptığımda Gördüğünüz gibi bunu 2'ye tamamladı ve 2 çarpı 50'den 100 lira çıkarttı bize arkadaşlar. Bu şekilde yine ekle diyerek, İnternet yavaş galiba. Eklediğimiz arkadaşlar aşağıya birazdan gelecek. İnternetimi kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, görüyoruz. Ray ve Korniş siparişte de plastik üçlü, renk, M, birim fiyat, toplam fiyat, varsa notumuz yazacaktı ve salon, oda bilgisi. Evet arkadaşlar, Rustik ile Ray ve Korniş sipariş oluşturmada bu kadardı. Bir dahaki eğitimimizde görüşmek üzere.